Dostlar hepinize günaydın. Biliyorsunuz benim daha önce teknem vardı. Beni takip eden arkadaşlar biliyor. Ama artık teknemiz yok. Ve uzun zamandan beri de yine bir tekne hayali kuruyordum. İşte bugün şu an sabah saat 4.30 ve Dalaman'a gidiyorum arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz arkadaşla beraber Suzuki Burgman 400 ile beraber Dalaman'a gidiyorum ve Dalaman'dan bir tekne bakacağım. Bu maceramı da sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. Umarım güzel bir video olur. Bu videoyu hem yolda gidiş videosu olarak çekeceğim. Bir tanesini motosiklet severler için. Bir tanesini de buradan direkt başlayıp hemen Dalaman'da bitireceğim. Eğer şu an bu videoyu izliyorsanız motosikletle giderken de yol hikayelerini konuşuruz, sohbet ederiz, muhabbet ederiz. O şekilde gideriz yolda. Şimdiden iyi seyirler diyorum.
Evet dostlar, hemen şurada bir çıkmadan önce bir kahvaltı yaptım. O zaman yolculuk başlasın hayırlısıyla. İyi seyirler diyorum dostlar. Tek kontak şu an Germencik'e kadar geldim. Aydın Germencik'teyim. Dediğim gibi bu videonun bir kısmını, bir dakika şu sesi ayarlayayım da şuradan bir çıkayım. Şimdi Germencik'e geldim. Germencik'te bir mola verdim. 5 dakika. İşte Dalaman'a doğru devam ediyorum dostlar. Şeyi takmamıştım. GoPro'yu açmamıştım. Neden? Çünkü GoPro karanlıkta iş yapmıyor. Karanlıkta iş yapmayınca dedim bedavaya çekmenin anlamı yok. Hani sizi de karanlıkta kötü görüntüyle bırakmayayım dedim. Şu an güneş yeni doğdu arkadaşlar. Saat 6.52. 6.52 ve yolculuğum devam ediyor. Şu ana kadar hiçbir sorun yaşamadan tek kontakta geldim. Hızım 90 100 90 100 öyle geldim. Acelem yok. Yavaş yavaş gidiyorum arkadaşlar. Evet, tabelayı görüyorsunuz. İncirliova 10, Aydın 22. Şimdi nereye gidiyorum, neden gidiyorum? Biraz ondan bahsedeyim size. Dalaman'a gidiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi daha önce benim bir teknem vardı. Tekneyi sattım. Neden sattım? İşte bu EYT muhabbeti çıktı. EYT muhabbeti çıkınca dedim ki şu EYT'den faydalanalım. Benim de biraz prim borcum vardı. O yüzden tekneyi sattım. Borcumu ödedim. Emekli oldum. Allah'ın izniyle 2 yıldır emekliyim. Şimdi <clears throat> yine bir içimizde bir şeyler kıpraştı. Dedim bir tekne alayım. O yüzden fuarlara falan gidiyorum. Fuarlarda tekneleri inceliyorum. Teknelere bakıyorum. Bu Dalaman'da Odin Yat var arkadaşlar. Benim videolarımdan belki görmüşsünüzdür. Odin Yat'ın teknelerini beğendim. Tabii bu benim kişisel görüşüm. Herkesin görüşüne saygı duyarım.
Benim beğendiğimi sen beğenmezsin. Senin beğendiğini ben beğenmem. Yani bu tamamen kişisel bir durum. Bütçesel bir durum. Şimdi biraz inceledim, baktım. Şöyle hafif yollu, hani böyle arabanın arkasında taşırken beni zorlamayacak, yakıtını fazla arttırmayacak, indirmesi bindirmesi kolay, fiyat performans ürünü, fiyatı uygun, fazla büyük olmayan bir tekne bakıyorum. O yüzden bu aralıklarda bu Dalaman'da Odin Yat dikkatimi çekti, ilgimi çekti. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Bir teknelere bakacağım, inceleyeceğim. Gerekirse sipariş vereceğim. Bakalım hayırlısı diyelim. Böylece motosiklet severler için de Suzuki Burgman 400 ile beraber yolculuğumuz devam ediyor. Şu ana kadar çeyrek depo benzin harcamışım. Geçen sefer biliyorsunuz Gümüldür'e gitmiştim, gelmiştim. Bu arada yakıtını falan da ölçtüm. Normalde fabrika verisi 100 kilometrede 3,5 litre. Ama benim hesaplarıma göre, yani benim kullanmama göre 100 kilometrede 4 litre yaktı arkadaşlar. Tabii biz her zaman ne diyoruz? Motosikletlerin yakıtı tamamen, tabii bu arabalar da aynı şekilde bizimle şu gaz kolu arasındaki ilişkiye bağlı. Yani sen bu gaz kolunu böyle sürekli böyle çekersen, basarsan, 120, 130, 140 gidersen tabii ki yakıt artar. Bunların fabrika verileri, testleri nasıl yapılıyor? İşte bantlarda 90 kilometre sabit hızla ölçülüyor, değerlendiriliyor. Ama tabii onlarda rüzgar direnci yok, yük yok, dur kalk yok, hiçbir şey yok. 100 kilometre boyunca 90 kilometre hızla bantta ölçüyorlar. Yani diyorlar ki bu motorun standart yakıtı bu. Ama tabii biz yola çıktığımızda bunun rampası var, inişi var, rüzgar direnci var, ışığı var. Mesela ışığa geliyorsun, duruyorsun. Ondan sonra yeşil yanıyor, kalkıyorsun falan. Bunlar hep yakıtı etkiliyor doğal olarak. Yani sizin anlayacağınız şu an Suzuki Burgman 400 benim kullanımımla 100 kilometrede 4 litre yakıyor arkadaşlar. Suzuki V-Strom DL650 vardı bende biliyorsunuz. O da benim kullanımımla 100 kilometrede 5 litre yakıyordu. Şöyle mikrofonu da yaklaştırayım da inşallah sesim güzel geliyordur size. Bakayım çekim yapıyor mu? Evet. Şöyle mikrofonu bir ayarlayayım da sesim düzgün çıksın, değil mi? Şimdi buradan Dalaman'a doğru devam ediyorum dostlar. Ara ara açacağım, çekeceğim. Yolda muhabbet ederiz. Bunu yol videosu olarak yapıyorum. Bir tane videoyu da direkt şey yapacağım. Yani hemen çıkıştan Dalaman'ın girişine, Odinyat'ın girişine çekim yapacağım. Hani onu yol videosu izlemek istemeyenler direkt tekne videosu olarak, tekne alma videosu olarak izleyebilirler. Böyle bir şey yapayım dedim.
Umarım keyif alıyorsunuzdur izlerken. Şu an ben gerçekten keyif alıyorum. Hava 26 derece gösteriyor. Güneş yeni doğdu. Her şey yolunda, Allah'ın izniyle bir yaramazlık yok. Dostlar hemen şunu da belirteyim. Dediğim gibi ben bunu her zaman söylemiyorum. Sadece rica ediyorum. Eğer şu an izliyorsanız, beğeniyorsanız hemen bir ekranın sağ alt köşesinden bir şöyle herhalde olması lazım. Şey yaparsanız çok sevinirim. Abone olursanız çok sevinirim. Çünkü dediğim gibi hani abone olmanız bizi motive ediyor. Daha güzel videolar çıkarmamıza sebep oluyor. O yüzden hani para istemiyoruz, ücret istemiyoruz. Sadece abone olmanız bizim için yeterli. İzlemeniz yeterli. Hani videoya bir beğeni yaparsınız. Bir hype var. Hype yorumlar kısmında bir yorum yazarsınız. Hype puan verirsiniz. Bunlar güzel şeyler. Evet dostlar, Aydın merkezdeyim. Şimdi Aydın merkezden Çine'ye doğru döndüm. O meşhur Çine virajları var ya. Birazdan orada olacağız. O Çine virajları gerçekten mükemmel arkadaşlar. Yani bir motosikletçinin mutlaka geçmesi gereken, görmesi gereken bir yer. Yollar harika. Ondan sonra tabii ki bunu tasvip etmiyoruz ama ortada böyle beton refüj var. Yol kaymak gibi. Ondan sonra virajlar mükemmel. İnanın adamı böyle tahrik ediyor diyebilirim. Ama tabii bizim altımızda şu an bir 400'lük Burgman olduğu için kalkıp da biz viraj yapmayacağız. Benzin de pahalı olduğu için basmıyoruz da ekonomik bir şekilde 90-100 90-100 gidiyoruz arkadaşlar. Ama o Çine virajlarına daha önce defalarca geçtim. Gerçekten var ya, inanılmaz. Yani özellikle racing'de tadına doyum olmuyor. Hani direksiyonunuz iyiyse, tecrübeli bir sürücüyseniz gerçekten Aydın virajları eşsiz arkadaşlar. İnanılmaz güzel. Evet, Aydın'dayız. Yolculuğumuz devam ediyor. Şöyle otomatik vites Suzuki Burgman 400'e ben bir debriyajlı motosiklet seven biri olarak, kullanmayı seven biri olarak böyle tın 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 gidiyorum. Bu arada daha önce söylemiştim biliyorsunuz, bu motor satılık arkadaşlar. Bizim motor bu. Motorun herhangi bir sıkıntısı, problemi yok. 10 numara 5 yıldız. Bir tek dediğim gibi inceleme videosunda da söyledim. Şu FI ışığı yanıyor. O da bunların kronik rahatsızlığı şey var.
Gaz kelebeği hareket sensörleri genelde arıza yapıyor ya da kirleniyor. Ondan dolayı yapıyor. Ben kodunu da öğrendim. C29 kodu var. Bir zararı yok. Sadece işte kapak istop ettiğinde böyle duruyor. Böyle durması gerekiyor falan filan. Yani şeyiyle, gidişatıyla, gaz yemesiyle, yakıtıyla hiçbir şeyi etkilemiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onda fırsat bulabilirsek yaptırırız. Yaptıramazsak şu an zaten sıkıntı yok. Onun haricinde motorda gibi çanta var. Tur camı var arkadaşlar. Kesinlikle önden hiçbir gram rüzgar almıyorsunuz. O yönden çok güzel. Valla bu tür maxi scooter motorları sevenler için gerçekten hani bu maxi scooterların atası diyebiliriz. Hani 2007 model, 2007 senesinde çıkan en güzel motorlardan, scooterlardan bir tanesi, en güzel modellerden bir tanesi. Efsane bir model. Bunun biliyorsunuz bir 200'lüğü var, bir de 400'lüğü var. Zannedersem şimdi yeni çıkanlarda Burgman 125 diye de çıkarıyorlar diye biliyorum, bilmiyorum. Devam. Yani gezmeyi seven, ben vitesli motoru sevmiyorum, maxi scooter seviyorum, güçlü olsun, yakıtı ekonomik olsun derseniz Burgman 400 bu konuda güzel arkadaşlar, tavsiye ederim. Fiyatını da söyleyeyim. Şu an Ağustos ayındayız. Bunun fiyatına biz 180 diyorduk ama şu an yani 170 bin lira gibi vereceğiz. Gerçekten harika bir motor. Alacak olan dua eder ki zaten yoldayım, görüyorsunuz yani. Hani bak, benim şu an gidecek olduğum yol 320 kilometre arkadaşlar. 320 kilometrede geri geleceğim. Toplamda 650 kilometre yol yapacağım. Hani kalkıp da ben motora güvenmesem yola çıkmam. Geçen hafta da Gümüldür'e gittim geldim mesela. O gün de aşağı yukarı 220 kilometre yol yaptım. Maşallah yağ gibi tık demeden gitti geldi. Hani bu tür motorlarda, Japon motorlarda bunların yağını zamanında değiştirirsen, bakımını eksik etmezsen, varyatör bakımlarını zamanında yaparsan, emin olun hani gözünüz arkada kalmasın, gittiği yere kadar gider. Hiç. Çünkü gerçekten bu, özellikle Suzuki'yi söyleyeyim. Daha önce de belirtmiştim. Konfor ve sağlamlık üzerine yapılmış motor. Bak şu an inanılmaz, gerçekten çok konforlu. Hani selenin arkasına böyle totoyu dayayacak bir yer var. Sırtınızı, belinizi dayayabiliyorsunuz oraya. Ayaklarınızı ileriye doğru uzatabiliyorsunuz. O güzelliği var. Kocaman bir bagajı var altında. Çok büyük bir bagaj var. Arkada da top case çantası var.
Yani artçıyla beraber dünya kadar eşya koyup istediğiniz yere rahat rahat gidebilirsiniz ki özellikle mesela artçıyı arkaya aldığınızda biliyorsunuz yolda 250'lik motorlarda böyle bayılma yapıyor. Rampa çıkarken bayılıyor. İşte bir de motorda yük var. Bunda öyle bir şey yok abi, bak bak. Şöyle bak. Duyuyor musunuz sesi? Yani çok güçlü bir motor bloğu var. Bir de Suzuki'lerin gerçekten motor blokları inanılmaz sağlam arkadaşlar. İnanılmaz sağlam motor blokları var. O yüzden hani alın, gözünüz arkada kalmasın. Rahat rahat binin, gezin. Evet, Aydın Ovası'ndayız şu an. Şöyle etrafı da göstereyim size. Oh, çok güzel gene kokular geldi burnuma. Tabeladan da şöyle göstereyim. Çine, Muğla. Devam. Çine virajlarına geldiğimizde tekrar açarım. Evet dostlar, o meşhur Çine virajlarının başlangıcı burası. Bak şurada da motorcu dostu bariyerler koymuşlar. Buradan karayollarına teşekkür ediyoruz. Bunların her yerde olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü maalesef yani çok yollarımız virajlı, amatör arkadaşlarımız var. Yollar kaygan olabiliyor, yağışlı olabiliyor. O yüzden virajlarda kaydığımız zaman Allah korusun, yani motosiklet kaydığı zaman şu demirlerin arasına girersek çok sakatlık çıkabiliyor. İnsanların kolu kopuyor, bacağı kopuyor, Allah korusun motor parçalanıyor. Ama motorcu dostu bariyer olduğu zaman motor kayıyor, oraya çarpıyor, sürünüyor. Veya siz de aynı şekilde kayarsanız oraya çarpıyorsunuz, kayıyorsunuz. Riski azaltıyor arkadaşlar. Yani ölüm riskini, kaza riskinden gelen tehlikeyi azaltıyor. O yüzden motorcu dostu bariyerlerin tüm ülkemizde artık görmek istiyoruz. Devam. Evet dostlar, o meşhur Çine virajlarına şu an girmiş bulunmaktayız. Virajlar mükemmel, yol mükemmel, her şey harika. Keşke şimdi şurada bir racing olsaydı dedirtiyor insana. Şu anda da yolda denk geldik, bir arkadaş var. O da Harley Davidson'la yanımdan geçmek üzere ve geçiyor şu an. Herhalde İzmir'den geliyor galiba o da.
Bu çok uzak yollardan gelip de burada viraj yapanlar var. Bu viraj yolları görmeye, buraları yaşamaya gelenler var arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir yol burası. İnanılmaz güzel virajlar var. Neyse, ben dikkatim fazla dağılmasın. Harley'in sesine bak. Burada da araba arıza yapmış galiba. Tam da rampada. Arkadaş yardırıyor Harley'le. Şimdi kamerayı bir kapatayım diyorum, bir kapatmayayım diyorum. Ya çok güzel ya. Yol kaymak gibi. Yani gel de basma yani. Yani biz basmıyoruz canım. Bu basmak sayılmaz 110 120. Neyse devam. Dostlar inanılmaz keyifli, inanılmaz. Bayağıdır şu arkadaşla beraber gidiyoruz. Var ya, mükemmel ya. Böyle bir şey olmaz. Buraları şey yapmayacağım. Biraz viraj izleyin. Hani çok basmıyoruz, çok yardırmıyoruz ama virajlar güzel. Önde bir Harley var. Harley Davidson. Vallahi acayip bir adrenalin, heyecan. Bir de Maxi Scooter yani altımdaki. Tekerler ufak düşün. Bununla <laughs> viraja giriyorum. Fazla bilerek konuşmuyorum. Egzoz sesi geliyordur inşallah size.
Şu an bak öndeki motor ne kadar yatıyorsa biz de aynı oranda yatıyoruz. Bak. Gayet güzel yatırıyor. Ve <laughs> benim altımda ufak tekerlekli maxi scooter var, düşünün. Bir de racing olsaydı. Acayip keyifli ya. Vallahi. Daha limitlerimi zorlamıyorum ha. Yani altımdaki motorun farkındayım. Normal gidiyorum yani. Hani gerek de yok zaten. Devam. Dostlar, arkamda Harley Davidson var. Yaklaşık arkadaşla beraber 100 kilometredir sürüyoruz. Benzin bitmek üzere. Bir benzin istasyonuna girdik, kapalıymış. Şimdi başka bir benzin istasyonuna girersek belki tanışırız arkadaşlar. Yol çok keyifli, inanılmaz keyifli. Hava sıcaklığı 10 numara. Şu an ideal bir hava sıcaklığı var arkadaşlar. Yol çok güzel. Neşem yerinde. Vallahi umarım sizler de şu an ekran başında izlerken benim kadar keyif alıyorsunuzdur. Arada bakıyorum çekim yapıyor mu diye. Vallahi var ya, yolda olmak hakikaten çok güzel arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Eğer motosikleti seviyorsanız, motosikletiniz ufak veya büyük fark etmez. Çıkın abi yola, çık. Ne olur ben 120 ile giderim, sen 80 ile gidersin. Yeri geldim ben de 80 ile gidiyorum, fark etmiyor. Anlatabildim mi? Önemli olan yoldan keyif alabilmek. Bak vallahi bak. İnsanın ne derdi ne tasası ne stresi kalıyor. Mükemmel bir şey abi. Gerçekten mükemmel ya. Vallahi şu an neredeyim ben de bilmiyorum. Şimdi tabelaya bir bakayım. Ne yazıyor tabelada? Muğla, Marmaris, Denizli. Yatağını geçtik. Evet, yani çok bir yolumuz kalmadı tahmin ediyorum. 80-90 kilometre tahminim yolum var. Bir yerde durduğum zaman bakacağım arkadaşlar. Evet, devam. Oo dur, kapatmayayım. Bir tane tekne gidiyor. Neymiş markası bakalım. Bize nasip olursa tekneyi alırsak bayağı bir uzun yol geleceğiz yani. 4 saat. O tekneyle beraber 5 saati bulur o. Bakayım neymiş bu. O da iyi gidiyor ha.
Oğlum yavaş git la, kaçta gidiyor bu? Evet, Muğla'ya geldik. Prusa yazıyor. Prusa'ymış arkadaşlar. Ve Muğla'daymışız şu an. Muğla'ya girdik. Devam.